Mısır'da Hüsnü Mübarek rejiminin yıkılmasıyla sonuçlanan yirmi beş Ocak devriminin üçüncü yılında Mısırlılar ülke çapında stratejik öneme sahip meydanlarda gösteriler düzenledi. Mısır yönetimi kutlamalar çerçevesinde başkent Kahire'deki sembolik öneme sahip Tahrir Meydanı'nı darbeci Savunma Bakanı Abdülfettah el-Sisi'ye destek veren gruplara açtı. Öte yandan darbe karşıtlığıyla bilinen altı Nisan Hareketi de devrim kutlamaları çerçevesinde asker karşıtı sloganlar atarak yürüyüş yaptı. Bir diğer gösteri ise Müslüman Kardeşler üyelerinin de aralarında bulunduğu darbeyi ret ve meşruiyete destek için Ulusal İttifak tarafından düzenlendi. Ancak güvenlik güçleri darbe karşıtlarının düzenlediği bu gösterileri dağıtmak için gerçek mermi ve pompalı tüfek kullandı. Olaylarda en az elli kişi hayatını kaybetti, yüzlerce kişi de yaralandı. Şimdi Euronews muhabirine kulak veriyoruz.
في مصر هذا اليوم لم يخلو من
Farklı grupların çatışmalarının gölgesinde geçen bugünkü kutlamalar bir kez daha mevcut krizden kurtulmanın tek çözüm yolunun uzlaşı olduğunu teyit etti.
هو تحقيق المصالحة. محمد شيخ إبراهيم، euronews، القاهرة.